Bülteniyle konuşacağım. Şu andaki belediyenin dağıtmış olduğu hizmet bülteni. Benim bültenim değil bu. Bizimkisi burada. 2009 yılında aday olduğumuz zaman bizim de şurada projelerimiz vardı. Bunlar da belge olsun diye getirdim. Oradan açarak konuşuyorum. Ve elimden geldiğince konuşmamı genel başkanımın da müsaadesini alarak kısa tutmaya çalışacağım. Değerli kardeşlerim, ilk madde açıyorum. İlk madde karşıma çıkan Karadere projesi. Burada. Yani tamamıyla bizim olan projeyi buraya kendi projelere koymuşlar. Ben şimdi sesleniyorum. Karadere projesi kimin projesidir? Karadere projesini Avrupa Birliği meydanlarda, televizyonlarda gavur birliğidir diye diye, Haçlı birliğidir diye diye 530 bin euro parayı alarak o projeyi yapan kimdir? Değerli kardeşlerim, o projeyi yaparken bu zamana kadar %80'ini biz bitirdik. Bir kuruş belediyenin kasasından para harcamadık. Bir kuruş belediye güçlendik, borçlandırmadık. Tamamıyla yıllardan beri bu milletin anasını ağlatan, yıllardan beri bu milletin parasını alan Avrupa Birliği'nden gavur birliği diye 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 adamların anasını ağlattık. Dediler ki arkadaş şu adama para verin de belki susar. Dediler 530 bin euroyu gittik. Gavur birliği, Haçlı birliği olan gavurdan post, bu kefelerden dost olmaz diye demiş olduğumuz Avrupa Birliği'ni aldık, Araklı'ya getirdik. Ve değerli kardeşlerim, Araklı projesi Araklı'da yapılan en önemli ciddi projelerin başında gelen bir projedir. Biz bunun Karadere'nin temizlenmesinden tarihinde ilk defa temizlendi. İstinat duvar tahkimatından, korkuluklarından, içindeki çardaklarından ve de lokantasının karkasını, çatısını yapmasından tümünü bitirdik. Gelen arkadaşlarımız sadece parkesini, bazı yerlerde istinat duvarlarını, ağaçlandırmasını ve bizden sonra olan binanın lokantasının kabasını bitirerek hizmet soktular. Değerli kardeşlerim, biz kuruş para vermedik. Ama Sayın Başkan buraya bizden sonra 500 bin lira, yani eski parayla 500 milyar diye para harcadığını ben televizyondan ve gazeteden okudum. Ben şimdi soruyorum. %80'ini biz 530 bin euroya yaptık. 500 milyar buranın neresine harcanmış? Ben bunu Araklı'nın bir evladı, eski başkan olarak sorma hakkım vardır. 500 milyar bizden sonra nereye harcanmış? Ben bunu buradan soruyorum.
İkincisi, bakın açarak gidiyorum. TOKİ devletindir ama nankörlük yapmayacağız. Devletindir ama belediye başkanının girişimiyle olmuştur. Teşekkür ediyorum. Fakat TOKİ'nin arsası değerli kardeşlerim yanlış olmuştur. TOKİ'nin arsası yani orası şaibeli bir yer olmuştur. Bu TOKİ'yi oraya koymak yanlıştır. Böylesine güzel bir binayı Araklı'mızın, bakın orası temel kaldırmadığı için kazıkla yapmak zorunda kaldılar. Bu maliyeti artırdı. Yani TOKİ güzel bir hizmet ama yer şaibelidir. Ben çok girmeyeceğim. Gerisini ben burayı bilen arkadaşlara bırakıyorum. İki, sahil projesi. Değerli kardeşlerim, sahil biliyorsunuz. Bizden önce ta Balıkhane'den Karadere'ye kadar burası batakhaneydi. Yani tamamıyla bataklıktı. Tam 10.000 kamyonla orayı biz doldurmuştuk. Bir kuruş da para vermemiştik. Sürmen'deki bir kazı yeri vardı. Boşaltma yeri yoktu. Hemen temas kurduk. 10.000 kamyonla sahili bitirdik. İyi hatırlıyorum, oradaki analarımız sadece şu bataklığı kurut, kurut başkan, hizmet istemiyoruz demişlerdi. Biz orayı da kuruttuk. Birçok yerde kuruttuk ve orasını mükemmel bir düz alan yaptık. Bizim dönemimizde karayolları sahil geçişini geçirtmediği için sahilde olan projemizi yapamadık. Zaman da yetmedi, seçimler geldi. Proje buradaydı. Bizden sonra gelen Sayın Başkan sadece parkesini ağaçlandırmak noktasında çalışmalar yaptı. Teşekkür ediyorum, ellerine sağlık. Değerli kardeşlerim, sosyal tesis iki tane var Araklı'da. Güzel bir hizmet olmuştu sosyal iki tane tesis. Teşekkür ediyorum ben diyorum. Bakın biz teşekkür etmesini bilen insanlarız. Vefasızlık yapmayan insanlarız. Bizim programımızda işte burada vardı. Ama biraz sonra anlatacağım. Öylesine bir ilçede koşturmamız vardı ki biz bunlar konusunda bir çalışmaya giremedik. Şimdi parke çalışması. Sayın Başkan benim ağrıma gidiyor bu. Belediye binası yanında konuşuyorum. Bana nereyi biz çamurlu bıraktık? Bana bir yer gösterebilir misin? Ya bana bir yerde ki şurası çamur de bana. Hangi mahalleyi? Neresi olmamış? Bırak başkan insanın bastığı yeri. Bizim ineklerin bile ahıra giderken olduğu yerleri bile biz beton yaptık. İnekler bize çamura basmazken insanlar çamura basıyor demek vefasızlıktır ve nankörlüktür.
Değerli kardeşlerim, hatta bizim adımız ne çıkmıştı? Parke dizmekle bu iş olmaz. Şimdi diyor ki biz Araklı'yı çamurdan kurtardık. Ben şimdi buradan bakın diyorum. Kalecik Mahallesi'nden başlayarak Kalecik, ta Sahil Mahallesi Akasya'ya kadar alt yapısıyla ve üst yapısıyla, yani yağmur suyuyla ve parkesiyle bir tane bir yer bana gösterebilir misiniz? Ta Akasya'ya kadar, burası Trabzon'un birçok ilçesinden daha büyük. Şu meydanlar, Yolgören Mahallesi fabrikanın olduğu bölgeler, Artaş yolları, tarihi yollar, şu meydanlar nasıl yapıldı? Çamur muydu geldiğiniz zaman Sayın Başkan? Şu meydanlar, elektrik hatları burada çirkin bir görünüm oluşturuyordu. Şu hatları yerin altına kim aldı? Şu Araklı'nın merkezine tabii ki yeterli olmuyor. Yağmur suyu ana hattını kim döşedi? Ufacık bir yağmurda Araklı'yı sel basardı. Bu kadar yani parkeyi, takriben milyonlarca adet parkeyi Araklı'ya dizen kim oldu Sayın Başkan? Nerede biz sana çamur yer bıraktık? Ama bir insanın eğer hayatı çamur siyasetle geçmişse her şeye çamur gibi bakar değerli kardeşlerim. Bu beni üzmüştür. Ben konuşmayı iyi beceririm, bunu iyi bilirsiniz. Yani yalandan yere elimi sahte tevazu yapan belediye başkanlarda olmam. Yeri geldi mi toprak olmasını becerir ama yeri geldi mi de masaya yumruk vurmasını da beceririz Allah'ın izniyle. Hiç kimse Araklı'da hizmet yapan insanların haklarını başta şahsım olmak üzere yeme ve yedirme hakkına sahip değildir. Şimdi bakımdan diyorum, Araklı'da biz hiçbir yerde çamur yer bırakmamışızdır. Bütün mahalleler, Kalecik'in üst mahalle, Hürriyet Mahallesi, Özgen, ta Yassıkaya'dan fabrikaya kadar olan o mahalle ilçe, üstü hazır bir ilçe teslim etmişiz. Bundan sonra Sayın Başkan bazı yeni yerleşim olan mahallelerin parkesine ve oradan da altyapıyla ana hatta bağlama işini görmüştür.
Belediye binasını yapmış.
Ama değerli kardeşlerim, tekrar diyorum, nankörlük yapmamamız lazım. Yani Araklı'da altyapı belki de Araklı'da Türkiye'nin en rahat ilçelerinden bir tanesini teslim eylemişiz. Değerli kardeşlerim, yine aynen devam ediyoruz. Ben şuna üzüldüm. Burada cami restorasyonu var. Şu cami. Değerli kardeşlerim, bu caminin belediye ne alakası var? Bu cami benim zamanımda Mazhar, Vakıflar Bölge Müdürü Mazhar benim eski dostumdur, arayarak programa aldırdığımız Vakıfların devletin yapmış olduğu bir cami, proje. Bunun ne alakası var değerli kardeşlerim? Belediyenin hizmet bülteninde diyorlar ki küçük camiyi mimarisi uygun olarak restore ederek halkımızın hizmetine sunduk. Belediyenin ne alakası var bu camide? Ha, camide namaz kılmak istiyorsanız Allah kabul eylesin. Ona bir şey demiyorum. Ama ne alakası var restorasyona? Devletin restorasyonu bu. Yine aynen devam ediyoruz. Bayburt Tüneli. Kardeşlerim, Ovit Tüneli yapıldı, Bayburt Tüneli, Gümüşhane. Yine devletin yatırımı. Bunun projede Bayburt Tüneli'nin projede ne alakası var? Araklı Belediyesi'nin hudutları dışında olan bir projede ne alakası var? Ben onu anlayamadım. Eğitim. Değerli kardeşlerim, biz Araklı'ya iki tane okul kazandırdık. Biri Saffet Çebi, şahitleri kim? Hasan Suiçmez, Hasan Ayvazoğlu eski başkan. Saffet Çebi İstanbul yapacağı okulu alarak buraya nasıl getirmişiz? Onlar şahit. İki, Merkez İlköğretim Okulu'nu bizzat kendi bina araçlarımıza yıkmışız. Hasan Haliloğlu'na karkasını bitirmişiz. Daha sonra özel idare yaparak Araklı'ya iki tane okul kazandırmışız. Balıkçı barınakları. Bizim dönemimizde belediye kendi imkanlarıyla, orası gecekondu gibiydi biliyorsunuz. Balıkçı barınaklarını yıktık. Hatta bazı arkadaşlarımızla orada aramızda bazı sıkıntılar oldu. Daha sonra anlaşıldı yanlış, düzelttik ve orada kendi imkanlarımıza 40'a yakın balıkçı barınağını yaparak törenle birlikte balıkçı barınağı, balıkçı kardeşlerimi temsil ettik. Şu anda delaha yapmaya çalışıyor. Hala daha devlet olmasına rağmen hala daha bitirememişler. Ama biz bitirerek balıkçı kardeşlerimize burayı teslim eyledik. Otogar demişler, terminal. Terminali yapan rahmetli Ferhat Albay'dır. Albay Çebi'dir. Bizim dönemimizde orası kurtarılmış bölgeydi, ben otogar müdürüyken iyi hatırlayanlar bilirler. Orası berbat bir yerdi. Meyhanesi rezilliği olan bir yerdi. Ben otogar müdürü iken orada usturaya yumruk atarak orayı temizledik ve halkımızın rahatça gireceği bir otogar haline getirdik. Belediye başkanı olduktan sonra da orada birçok değişiklik yaptık. Sayın Başkan sadece boyasını yapmış. Bunu da kendi eseriymiş gibi kitapçığa koymuş. Ben bundan bir şey anlayamadım. Anlayan varsa bana anlatsın. Karadere'de bent. Ta Dağbaşı yolunda bu bent buraya niye koyulmuş? Belediyenin burada hiçbir katkısı yok. Ben onu hala anladığım yok. Fakülteye yer tahsisi demiş. Bu çok zaten su kaldırır. Fakülteye biz de yer gelmiştik. Hatta arkadaşlarımız üniversiteden bahsetmişlerdi. Biraz sonra oraya gireceğim Allah kısmet derse. Ama şuna üzüldüm.
İmam Hatip'e yapılan Şehit Ayvenli İlköğretim Okulu'nun yüksek okul adı altında İmam Hatiplerden alınarak 50 tane öğrencinin okuyacağı yüksek okul adı altında, yani ben söz vermiştim üniversite fakülteye de gelmedi diyerek ayak oyunlarıyla yapılması çok yanlış olmuştur. Orası İmam Hatiplere tahsis edilmiş olan bir yerdi. Biz Araklı'ya yüksek okulunda, üniversitende, fakültende gelmesini gönülden isteriz. Ama değerli kardeşlerim, eğer temel sağlam olmazsa, temelde milli ve manevi ruha sahip evlatlar olmazsa üniversitelerden teröristler çıkar, üniversitelerden insanların anasını ağlatan militanlar çıkar. İşte çıktığı gibi değerli kardeşlerim. Bu da buraya çok büyük bir proje gibi yazılmış. Değerli kardeşlerim, Araklı Spor'u koymuşlar. Araklı Spor benim dönemimde 3. ligdeydi. Ben kulüp başkanlığını yaptım. Profesyoneldi. Şimdi amatör kümeye düşmemenin mücadelesini veriyor. Gençlik merkezi alt aşağıda yazmışlar. Devletin yatırımıdır bizim dönemimizde. Gündeme alınmış, yer tahsisi yapılmıştır. Devlet yapmıştır. Ama bunu buraya niye koymuşlar? Ben bunu yine anladığım yoktur. Değerli kardeşlerim, içme suyu. Araklı'ya tarihi içme suyu geliyor. Emeğe geçenlere hiç olmazsa Allah razı olsun diye beklerdim. İçme suyu tamamıyla bizim dönemimizdeki bir projedir. Tamamıyla bize ait olan bir projedir. Bir yılda biz bu projeyi Horyan'da bulmuşuz. Bir yıl Trabzon İller Bankası mühendisleriyle beraber her ay oraya çıkmak vasıtasıyla su kontrol altına alınmış, yani kullanılmış, batıyor mu çıkmıyor mu diye. Bir yıl sonra buranın güvenli olduğu anlaşılmış. Bizzat kendim Ankara'ya gitmişim. Ankara'da proje kapsamını aldırmışız. %75'ini genel merkeze vurmuşuz, yani genel müdürlüğe vurmuşuz. 25'ini biz ve bir kısmını Sürmene'ye vurmuşuz derken projeyi bitirmişiz. Efeler firması diye firmaya projeyi bitirmişiz. Şimdi gelen başkan belediyeyi İller Bankası'na borçlandırmış, doğrudur. Borçlandırması doğrudur. Yani bunun için usturaya yumruk attık. Bedel ödemeye çalıştık. Bedel ödedik. Ama ana sütü gibi hak, benim hakkım varsa Araklı halkına helal olsun. Bizim belediye başkanlığımız sadece çöp, yol, altyapı değildi. Biz şehrül emindik. Öyle inanıyoruz. Biz Araklı'da halkımıza adil ve adaletli bir belediye başkanı olmanın mutluluğunu yaşadık. Biz Araklı'yı huzur içerisinde bir ilçe teslim eyledik. Açık söylüyorum. Araklı'nın huzurunu bozan o mekanları, o berbat mekanları biliyorsunuz, anlatmıyorum. O berbat mekanları biz usturaya yumruk atarak temizlememiş olsaydık Araklı şimdi hepten Teksas'a dönmüştü.
Ama elhamdülillah o meydan, o mekanlar tek tek yerle bir edildi ve artık Araklı'mız elhamdülillah insanlarımızın o meydanlara, o mekanlara gideceği mekanlar haline geldi. İşte aşağıdaki sahil tesisindeki bizim kültür salonumuz. Hala da o salonlarda düğünler yapılıyor, sosyal imkanlar. Soruyorum Araklılar, siz o sahile bırakın bacılarımızı, erkekler bile gidebilir miydi?
Hayır. Gidemezdi.
Ama şimdi 42 köy 3 beldeki benim anam bile, Kara lastikli Fadime nenem bile, Keşanlı Ayşe bacım bile çok rahat da düğününe gidiyor, düğününü yapıyor. Bu iş böyle hala gibi olmakla olmaz. Bu iş bedel ödemekle olur. O meydanlar, o mekanlar kendiliğinden oluşmadı. O meydanlarda mücadele verildi, adam gibi mücadele verildi. Verilirken de soya, sopa, partiye, dine, imana bakılmadı. Kim yaptığını yanlış yapıyorsa karşısında adam gibi duran bir belediye başkanlığı oldu. Elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, Araklı seçimlerini biliyorsunuz. Allah böyle bir seçim diye Araklı'ya yaşatmasın. 2009 seçimleri Araklı'nın yüz karası bir seçimdir. Ayak oyunlarının, yalan vaatlerin, evet, parası olan sermayenin gelip burada parasıyla, devletin bakanlarının gelip burada yalan vaatleriyle, tabiri caizse ayak oyunu beceren insanların ayak oyunlarıyla Araklı seçimi %49 biz, %50 AKP, 149 kıl farkla Araklı AKP'ye geçti. Ama ben şimdi buradan sesleniyorum. Ey Araklı'ya gelip de çalışan İstanbul'daki zenginler, ey müteahhitler, siz alacağınızı aldınız. Ey ayak oyununu becerenler, vicdanınız rahat mı?
Gece saat 12'de alındı.
Rahat mı vicdanınız? Soruyorum.
Onları biliyoruz.
Hizmet aşktır, aşk.
Onları biliyoruz.
Sokma akılla demişler, 40 adım gidersin. Hizmet aşktır, gönülden olacak. Hizmeti seven bir idareyi, hizmet aşkı olan bir belediye başkanlığı makamını sizler gelerek insanları kandırarak işi olmayana iş vaadi. Trabzon Araklı Meydanı'nda Sayın Bakan, ismini vermeyeceğim, kaset bizde. Sayın Bakan, devletin bakanı söylüyor.
3000 kişi.
Tersane Sürmene tersanesini açacağız. Yaşar Kaptan Çebi'ye verdik. 2-5 bin insan alınacak. 2400 tanesini Araklı'dan alacağız diyen Sayın Bakan, Araklı'ya 2400 tane değil, 2 tane adam alabildiniz mi?
Hangi vicdanınızla bu yalanı söylediniz? Hangi vicdanınızla? Nerede o vaatler?
İşleri o.
Turba, turba. Üniversite bakın fakülte değil ha. Yüksekokulu bırakın siz, yüksekokul lisenin bir dengidir. Fakülte diyen milletvekilleri biz dediğimiz zaman ki oraya lahana bile dikemezsiniz, bize kızdılar. Ne oldu? Şimdi Turba dünyada tek olan üniversite kuruluyor. Nedir bu? Çöp üniversitesi. Ben şimdi sesleniyorum beyler, Araklılar. Ben siyaseti çıkar için yapan bir adam değilim. Genel başkanım başta olmak üzere bizi büyüklerimiz böyle bir ahlak verdiler. Demiştim Araklı'nın salonunda, Ümit Başkan niye inat ediyorsun, geçsene.
Parayı.
2002 yılından beri AKP'nin en yetkililerinin 2002 bu makamı istersen bulurdum. Değerli kardeşlerim, Türkiye'de iki siyasetçi vardır. Biri idealleri için mücadele eden siyasetçi, biri çıkarı için mücadele eden siyasetçi. Meydanlarda hizmet aşkıyla dolu siyasetçiler türemeye başladı. Yani illa hizmet aşkı iktidar partisinde mi olur? Niye başka partilerde aday olmak için sıraya girmiyorsunuz? Niye? Değerli kardeşlerim, biz ihaleci bir zihniyetin mensupları değiliz. O bakımdan diyorum ey akıllar, Genel başkanım burada. Tabii ki isterim ki herkes oylarını Saadet Partisi'ne versin. Ama bir evladınız olarak Allah rızası için söylüyorum. Oylarınızı tümünü istiyoruz Saadet Partisi olarak. Hakkımız bu. Ana sütü gibi hakkımız bu. Ama şunu sesleniyorum. Hadi bize oy vermediniz. Ama Allah rızası için diyorum. Çıkar ve menfaatçi tava kafa, dal kavuk ve yalakacı siyasetçilere Allah aşkına oyunuzu vermeyin. Mücahitken müteahhit olan, daha sonra her şeye müsait olan zihniyetteki adamlara Saadet Partisi içinde de olsa oy vermeyin. Allah aşkına diyorum. Ve değerli kardeşlerim, ben sözlerimi yine Turup'la devam ettiriyorum. Bakın Turup'u hep unuttunuz değil mi? Ama değerli ilçe başkanım, ben, encümen arkadaşlarımızla beraber bizim Turup hala mücadelemiz sürüyor. Mart'ın 26'sında Trabzon mahkemedeydik. Trabzon valisini görevini kötüye kullanmaktan burada mahkemeye verdik.
İçişleri Bakanı müsaade eylemedi onun yargılanmasına. Ama biz diyoruz ki bu ülkede her kim ne yaparsa yapsın, Çanakkale geçilmez destanı gibi çurup turup geçilmez destanını 5 kişiyle de olsa 10 kişiyle de olsa bedel öde bağısına devam ettireceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Ve bizim yazdığımız dosyalar sonucu rapor geldi. Gözümüz aydın. Turizm Bakanlığı, biz dosya hazırladık profesyonel. Turizm Bakanlığı'na, Turizm Müsteşarlığı'na ve de Araklı olması münasebetiyle Akif Hamza Çebi'ye 3 tane dosya yolladık. Bu dosya sonucu buraya Turizm Bakanlığı'ndan yetkililer geldi. Araklı'yı görünce, Sürmene'yi gördükten sonra Araklı'yı görünce ne dedi biliyor musunuz? Buraya bunu kim vermişse Allah'a havale ediyoruz. Yetkililer söylüyor. Ve rapor geldi yeni. Ne diyor biliyor musunuz? Buraya kesinlikle böyle bir tesis kurulamaz.
Oh.
Ama ben şuna üzüldüm. En son il koordinasyon toplantısında Vali Bey diyor ki, devletin valisi, Sayın Valim bak buna sesleniyorum. Devletin valisi olabilirsin. Ama Türkiye'de kanun var, hukuk var. Sayın Valim, vali olmak demek Külan Bey gibi kanunları tanımadan konuşmak demek değildir. Eğer siz öyle konuşursanız sizin karşınızda biz hukukla konuşuruz. Biz her dili konuşmasını beceririz. Diyoruz ki Sayın Valim, toplantıda demişsin ki en son Araklı'ya çöp kurulacak. Ben buradan Sayın Başkan'a sesleniyorum. Ayağa kalkarak Sayın Başkan, o yazı sana gelmiş, Kültür Bakanlığı yazısı. Sayın Valim ne yüzden bunu konuşuyorsun? Şu yazı bakanın yazısı. Bakanın yazısı bu. Ve burada tek yetkili Kültür Bakanı. Bakan mıdır daha yüksek, sen misin daha yüksek diye hesap niye sormadın? Neymiş?
Paradan yana.
Neymiş? Ankara'dan kulaklar çekiliyor. Ama bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bizim dönemimizde sadece duyum aldık ki oraya çöp kurulacak. Adil Yazar isim veriyorum. Adil Yazar Bakan. Ben kolay kolay gitmem toplantıya, inanmam çünkü orada hep böyle edebiyat yapılır. Gittim, başkan dedi niye gelmişsin? Gene burada bir işim var. Evet dedim Sayın Valim, burada bugün bir işim var. Toplantı bitti. Hasan Ayvaz buradaysa konuşsun Hasan Ayvaz. Erenler eski Bey Başkanı. Toplantı bitti dedim Sayın Valim bir dakika. Söyledi Sivridilli Başkan ne oldu? Dedim Sayın Valim duydum ki bizim Araklı'ya çöp tesisi kuracakmışsın. Dedim karşıda şu müdür var ya, şu müdür Araklı'ya gelmiş. Dedim Sayın Valim senin yanında şu müdüre sesleniyorum. Delikanlısı oraya gelsin. Eğer onu çöp kamyonuyla oraya sokmazsam namert olayım.
Aynen böyle, bakın isim veriyorum. Ve Sayın Valim dedim, ben şuradaki bu toplantıdaki üyeyim, istifa ediyorum. Araklı'ya gidiyorum, Turup'a çıkacağım. Devlet bir yanda, halk bir yanda. Çanakkale geçilmez, Turup geçilmez destanı var Turup'ta. Yüreği olan gelsin dedik. Çünkü bizim kimseye minnet borcumuz yoktu. Bizim varsa Araklı halkına minnet borcumuz var. Tekrar diyorum değerli kardeşlerim. Belediye başkanı olmak parke, su, o yapmak değil. Belediye başkanı yeri geldi mi tekrar diyorum halı gibi olursun, toprak gibi olursun. Adil olacaksın ama yeri geldi mi Türkiye kurtlar sofrası, yeri geldi mi kurtlar sofrasında aslan olmak zorundasın. Hakkını alırlar. Gasp ederler, sen de orada tavuk gibi silersin durursun, Araklı anasını ağlatırsın. O bakımdan şimdi diyorum değerli kardeşlerim, Turup'la ilgili mücadelemiz sürüyor. Allah rızası için diyorum. Sakın ha, sizi kandırıyorlar. AKP'nin projesiymiş de projeye birileri karşı çıkıyormuş. Değerli kardeşlerim, geçen Akçaabat'taydım. Akçaabat'ın 8 kilometre yukarısında tesis var belediyenin, Akçaabat'ın. Tepe, yumruk. Oraya gelince isyan eyledim. Ordu'ya gittim, Turup diye bir yer var, Boztepe. Yumruk. Tesisi var, isyan eyledim. Türkiye'nin en mükemmel yeri Allah aşkına. Hem de burası turizm alanı ilan edilmiş. Bizim dönemimizde kent ormanı ilan edilmiş. Bizden sonra niye kaldırdı anlayamadım. Kent ormanı. Böyle bir yeri. Araklı'mızın sahili yok. Denizden geçti, rakım alçak. Böyle mükemmel bir yeri ey yetkililer, mükemmel tesisler kursanız, bizim projemizde olan oradan Araklı'nın sahiline teleferik kursanız ve Araklı'nın tabiri caizse ciğerlerin anasını ağlatmasanız, biz ne dersek o olur, burası bedava ucuza gelmiş diyerek Araklı halkına 50 bin insanı cezalandırmazsanız ne olur? Ve sesleniyorum. Ey yetkililer! Apo gibi bir hain bile şu anda Türkiye'de masaya oturularak anlaşmaya gidildiği bir Türkiye. Apo'yla masaya oturuyorsunuz da %70 veren Araklı halkıyla çöp konusunda niye masaya oturmuyorsunuz? Araklı halkının hiçbir değeri yok.
TC kalkıyor, TC.
Değerli kardeşlerim, nefsi konuşuyorsam hesap sormazsanız Allah hesabını sorsun. Buraya bu tesis konulması Araklı halkına hakarettir. Bakın işte burada dün aldım onu. Bizimle dalga geçiyorlar, dalga. Gazetede çıkıyor, ta gazetesinde kim? Gürsel bilmem ne diye diyorlar ki gazetelerde ne diyorlar? Okuyun yahu. Ne diyor biliyor musunuz yazar? Ey diyor, ne kadar berbat işi olanlar varsa getirin Araklı'ya dökün diyor. Burada Araklı'da öyle bir millet var ki diyor, süklüm püklüm konuşmuyor. Ne kadar berbat işiniz varsa gelin Araklı'ya yerleştirin.
Buna biz layık mıydık ya? Buna biz layık mıydık? %70 oy vereceksin, tepene gelecek senin bölgenin ne kadar pisliği varsa başına boşaltılacak. Sen de susacaksın. Kim susuyorsa Allah mahşer günü hesabını sorsun. Amin. Kim bu işi parti pultu haline getirip de susuyorsa Allah bunun iki dünya hesabını sorsun. Siz sussanızsa bile, konuşmasanız bile, yürümeseniz bile davasından dönen namert olsun. Orayla ilgili hangi bedel olursa olsun sonuna kadar ödeyeceğimize Allah şahit söz veriyoruz değerli kardeşlerim. Ve ben sözlerimi şununla bitiriyorum. Değerli kardeşlerim, değerli Genel Başkanım, Allah ondan razı olsun. Allah ondan razı olsun değerli Genel Başkanımdan. Bu evladının hoş gördü ama 4 sene konuşmadım. İlk defa şimdi burada konuşuyorum. Biz yalan vaatlerle konuşan bir adam değiliz. Ben belediye hakkında iki yerde konuştum hastane olayında. Ha buradan sesleniyorum. Hastanenin yeni yolunu, eski yolunu kapatarak 12 metrelik asfalt yolu Elmas Erbay'dan bizzat kendim aldığım hibe 1 trilyonluk bedava hayır yolunu kapatıp da 4 metre yolu açıp da sesleniyorum birilerine. Kime hizmet ediyorsunuz? Kime? 12 metre yol asfalt yol mudur daha geniş? 4 metre bir araba giderken zorlanan yol mudur daha geniş?